Evet değerli Çiftçi TV izleyicileri, yine güzel bir programla karşınızdayız. Geçen haftalardan bahsettik fidan dikiminden. Bu haftada aynı konuyu işlemeye devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'de şu anda fidan dikim mevsimi. Kasım Aralık itibariyle başladı. Ta ki iç kesimlerde Şubat Mart ayına kadar sürecek. Geçen haftalarda fidan alırken nelere dikkat edeceğiz? Onlardan bahsettik. Dikilirken nelere dikkat edeceğiz? Ve yer seçimi konusunda sizlere bilgiler verdik. Yine bu haftada yanımızda fidan yetiştiricisi Bülent Bey var. O bize destek olacak. Fidan nasıl dikilir? Aşı yeri nerede kalmalıdır? Dikim aralıklarından bahsedecek çeşitlere göre. Ve eğer bu yıl dikimi gerçekleştiremeyecekseniz saksıya alırken saksıda dikim nasıl oluyor bunu göstereceğiz. Öncelikle Bülent Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tekrarlardan.
Geçen hafta fidan dikiminden bahsettik. Yine de bir üstünden geçeriz.
Tamam.
Çünkü bu belki de onlarca program yapıldı ama izleyicilerimizin yeni bahçe kuracakların dikkat etmesi gereken hususlara kısaca değinmemiz gerekir. Öncelikle fidan alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Yani fidan alırken geçen programda da bahsetmiştik. Bir, fidanın gerçekten tarım il ya da ilçe müdürlüklerinden kontrolleri, ıslahları, bakımları onaylanmış mı? Hastalıklardan arındırılmış fidan ya da resmi gerçek üretici mi fidancı arkadaşımız? Ona bakacağız. Ondan sonra bir daha fidanlara geçeceğiz. Fidanlara bakacağız. İlk önce mesela elimizde bizim yerli sapanca dediğimiz bir ceviz fidanı var. Fidanın ilk önce bir kök yapısına bakacağız. Kök yapısının gelişimi nasıl? Hastalıklardan arındırılmış mı? Nematod ve diğer hastalıklar. Bakıyorsunuz fidanın gerçekten kök gelişimi, her şeyi çok güzel. Daha sonra tepesine bakıyorsunuz. Pişkinliği ucuna kadar ulaşmış mı? Yani fidan uyuduktan sonra mı sökülmüş? Ya da Ağustos, Eylül ayları dediğimiz, tehlikeli aylar dediğimiz aylarda su ve azotlu gübreler verilip fidana bir daha boy attırılmış mı?
Evet.
Çünkü Ağustos gibi, Eylül gibi sonbahar aylarında fidanda sular kesilmiş olması lazım. Fidancı arkadaşların bakımlarında ve kesinlikle büyütücü, geliştirici gübre atılmaması lazım. Ki fidan uykuya pişkinleşmesine ve fidanın zamanında erken uykuya geçmesine.
Bu neyin önemini gösteriyor? Pişkinleşmesi için. Evet.
Yani nasıl iklim değişir, havalar çok sürekli sıcak giderse ayılar uykuya yatmaz.
Evet.
Aynı bunun gibi. Yani fidandan erken suyu keseceğiz. Bölgelere, iklimlere göre pişkinleşmesini, zamanında uykuya geçmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi fidan Sonuna kadar pişkinleşmiş, koyulaşmış. Yani gelişimini tamamlamış.
Peki bu fidanlar sökülürken bazen kazık köklü fidanlar oluyor, ceviz gibi.
Evet.
Bunların kazık kökleri sökülürken darbe görüyor, kesiliyor. Bunlar da dikkat edilmesi gereken özellikle köklerin olması, yani kazık kökün en azından belli bir seviyede tutulması gerekiyor.
Evet, kazık kökün belli bir seviyede tutulması lazım ve yan saçak kökler dediğimizin fazla hırpalanmaması, bozulmaması lazım. Aynı gördüğümüz gibi.
Evet.
Tabii bunları şimdi biz göstereceğiz arkadaşlar dikim yaparken nasıl budamalıyız, nasıl ıslah etmeliyiz, hani kök tuvaletini nasıl yaptırmalıyız.
Peki ben şöyle fidanımızı elime alayım. Sapanca çeşidi normalde yerli bir çeşidimiz.
Evet.
Genelde bu bölgelerde çok yoğun dikimi gerçekleştirirler. Hatta ata cevizlerimizden bir çeşit.
Aynen öyle, ata cevizlerimizden
Çok tutulur ve taze ilk çeşitlerimizdendir piyasaya.
çok tutulur. Yani ceviz olarak piyasaya ilk çıkan cevizdir. Ağustos 20 gibi, Ağustos sonlarına doğru gelişimini tamamlar. Hemen sofralık olarak toplanır, yenir ve iyi tutulan güzel bir cevizdir. Tek özelliği hani kötü yenin yarı nedir? Yüksek rakımlarda ya da baharda geç don olan yerlerde tavsiye etmiyoruz.
Tavsiye edilmez çünkü erken çiçeklenmeyi yapıyor.
Erken uyanır. Gelişim de erken tamamlar. Diğer cevizler gibi Chandler, Fernor gibi geç uyanıp geç uyuyan ceviz değildir. Bazen avantajı yüksek oluyor. Mesela bizim biliyorsunuz iklimimiz ılıman güzel, Akdeniz iklimine yakın ya da Ege, Akdeniz. Buralarda da Chandler, Fernor bazen sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü geç uyanıyor, genine göre geç uykuya yatıyor.
Evet.
Bazen de bölgelere uyum sağlamıyor olabilir.
Güz soğuklarına yakalanıyor.
Tabii bu sefer de uyumadığı için oralarda güz soğuklarına yakalanıyor.
Peki işte yerli çeşitlerin avantajları, yabancı çeşitlerin avantajları ve dezavantajlarını aslında bunlar da uzun bir periyotta anlatılacak konular.
Avantajları aynen öyle. Tabii
Ben daha önceki programlarımda anlattım bunu ama
bölgenizin iklimini, faunasını, sıcaklık derecelerini, uyanma uyumayı biliyorsanız, hani takip ediyorsanız kendiniz çok rahat, güzel, mantıklı fidanlar dikebilirsiniz. Ceviz üzerinden söylemek gerekirse.
şimdi yanımızda birçok fidanımız var ama biz şimdi ilk önce sağlıklı bir fidanı söktük.
Tamam.
Üreticimiz sizden bunu aldığını farz ediyorum. Bunu nasıl dikecek, nelere dikkat edecek? Örneğin ön bir hijyeni var.
Evet.
Zaten bunu söktükten sonra dışarıda beklemeyecek, hemen gömülere alınacak.
Tabii.
Şu anda da gömülerde dışarıda kameramız detaylı bir görüntü alacaktır. İşte geçen haftalarda bahsettiğiniz hangi bir tür gömüye, işte 3 numara mı demiştiniz?
Evet, 0,3 mil.
Evet. Çünkü daha çok nemini tutması. Çakıllı bir gömme kumlarda çizilme, nematod, mantar hastalıkları sebebiyet veriyor.
Aynen, aynen öyle. Ya şimdi kışın da illa sıcaklar oluyor. Çakıllı kumlu fidanlarda, hani arazilerde fidan gömüye alındığında mesela bugün görüyorsunuz hava neredeyse 17-18 derece Ocak ayına girdik sayılır, aralığın sonu. Şimdi bu havada da çakıl olsa, kum olsa çok yüksek ısı çeker ve fidanın kökü içinde kışın da olsa hastalanır. Pişer yani.
Evet. Ve daha çabuk kuruma yapar, içine çeker.
Tabii tabii daha çabuk kuruma yapar.
Bir tane bir...
Zaten öyle yaptığını anlarsınız. Gövdelerinde ufak ufak uçlarında buruşmalar başlar fidanın. Yani ben suyumu çektim ölüyorum demek. Hani fidan alırken zaten dikkat etmeleri gereken en önemli husus.
Evet.
Fidanın gövdesinde buruşma olmayacak hiçbir şekilde.
Yani suyunu çekmemiş olacak.
Suyunu çekmemiş olacak kesinlikle.
Çektiyse zaten bunun geri dönüşü yok.
Tabii şimdi fidan alırken
Kisilem tabakası bozulduğu zaman biter.
olay biter. Yani onun için arkadaşlar alırken fidanı gövdesine bakacaklar. Buruşma var mı fidanda? Buruşma varsa o fidanı almayacaklar.
Evet. Peki aldık fidanımızı. Tam sahaya getirdik. Burada özellikle kovalarda bir hijyen sağlayacak iki tane kovamız olacak.
Aynen öyle, dikim öncesi.
Birincisi ya bunu bir güllece bulamacı olan işte organik yapım bir ilaca batırmamız gerekir ya da bordo bulamacı dediğimiz göz taşı ile kireç karışımı.
Aynen öyle.
Bunların kökünde herhangi bir hastalık varsa 1-2 dakika bekletip bunların yanmasını sağlayacağız. Daha sonra da köklenmeyi teşvik edici olan işte hümik asit veya sıvı hümik asit, içine işte üçlü kompoze olan bir gübre de olabilir.
Fulvik asit, ümik asit. Evet.
Veya işte yaprak gübrelerinden birkaç tane, işte çinko çok demir ihtiyacı olur cevizin, bunu hisseder. Onlardan da birkaç tane bir kovada karıştırırsak, ona da batırırsak mamasını vermiş.
O zaman aynen öyle, çok güzel.
Ve daha sonrasını ben size bırakayım. Bir kuyu açalım, dikime bakalım.
Hemen başlayalım. İlk önce kuyumuzu ya da fidanımızı gömeceğimiz yerin başına gelelim.
Şöyle geçelim. Evet.
Önce fidanımızın bir kök temizliğini yapalım.
Kök budaması.
Önce temizliğini yapalım. Daha sonra çukurumuzu açıp fidanımızı dikime hazırlayalım.
Evet.
Şimdi ilk önce kazık kök. Her ne olursa olsun sökümde muhakkak ufak da olsa bir zedelenme olur ki zaten biz bunu temizleyeceğiz.
Şurada da belli zaten.
Evet bakın. Çünkü ceviz biliyorsunuz kazık kökler içinde lider olan bir cevizdir.
1,5 1 metre kadar ilk seneden 1 metre kök salabiliyor.
Aynen öyle, 1 metre. Yani bunu ne kadar ne yaparsanız yapın. Mesela biz jivisiyle, kepçeyle söküm yapıyoruz. Ona rağmen bazen zedelenme olabiliyor.
Evet.
İlk önce zedelenmiş kazık kökü belli bir yerden alacağız, temizleyeceğiz.
Zaten şurada da kök temiz.
Görüyorsunuz zaten beyaz olması lazım. Kökün bembeyaz tertemiz kalması lazım.
Evet. Daha sonra
Daha sonra diğer püskül kökleri ve zedelenmiş kökleri keseceğiz. Aynen şu şekil. Yani fidanı toprağa gömdüğümüzde şu kökler, şimdi onları da alacağım. Fidanı toprağa gömdüğümüzde kökler çukurun etrafına temas etmemesi lazım. Rahat girmesi lazım. Hiçbir şekilde yukarıya aşağıya esnememesi lazım.
evet. Bükülmemesi lazım.
Bükülmemesi lazım.
Şunu da alalım. Tamam.
Şimdi onu da alacağım.
Tamamdır.
Şimdi şu bir iki püskülü de aldık mı? Şimdi bunlar ölü şey, yeniden kendisi püskül atacak.
Yeni köklendirme.
Yeni kök atacak. Bu şekilde kök temizliğini yapacağız.
Evet. Şu şekilde. Tamam, çukurumuzu da açalım.
Çukurumuzu da hemen açalım.
Biraz sana iş düşecek ama Bülent abi.
Ha yok, estağfurullah.
Aslında çukurların kepçeyle yazdan açılması lazım.
Şimdi o konu zaten yer hazırlığı en önemli şey. Bazıları diyor ki biz hemen arazide fidanı gömeceğimiz yeri açtık, çukurlar hazır diyor. Diyorum diğer tarafları 3-4 senedir hiç diyor ellenmedi. Sadece diyor fidanı bu şekilde de olmaz.
Evet.
İlk önce mesela kışın fidan dikeceğimiz araziyi özellikle Temmuz-Ağustos aylarında sıcaklığın yüksek olduğu aylarda derin bir sürüp bir 15-20 gün o şekilde güneşe maruz bırakmamız lazım araziyi ki toprak iyice yansın, tınlansın dediğimiz olay. Yani D vitaminini, faydalı bakterileri toplasın. Biliyorsunuz toprağın faydalı bakteri dediğimiz 30 santim, bilemediniz 40 santim üzerindedir.
Mikroorganizmalar vardır.
Alt tarafı ölü toprak dediğimiz kısım.
Evet.
Yani siz onu Temmuz-Ağustos aylarında derin bir sürüp 15-20 gün güneşte yakıp çapalamadıysanız bilin ki araziniz kötü bir arazi.
Evet.
Bunu yaz ayında derin bir tabii kurak zamanda ki toprak güneş ışınlarıyla iyice kavrulsun.
Kurak zamanda yapmak lazım.
Yani D vitaminini iyice kendine çeksin, faydalı olsun.
Evet.
İki, ilk 30 santimdeyse faydalı bakteri sürmeyle bu 50-60 santim dibe gidiyor. Faydalı bakteri toprağın 50-60 santimine yayılsın. Oksijenli toprak. Öyle yaparsalar çok muhteşem güzel bahçeleri olur.
Verimli üst organik maddece yüksek olan toprak altta, çorak toprak üstte.
Aynen öyle.
Çünkü çorağı biz ilerleyen aşamalarda gübrelemeye devam edeceğiz ve orayı da verimli hale getireceğiz. Mühim olan verimli olan kısmın üst toprakla alt toprağın yer değiştirmesi.
Aynen öyle. Yani yer değiştirmesi. Yani bu ne oluyor? 30 santim faydalı toprağa katmanını aşağı yukarı 70-80 santime çıkarmış oluyoruz. Bu da zaten fidanın ilk dikiminden sonra kendini daha özgür, daha rahat hissedip tüm vitaminleri alıp hızlı gelişmesini sağlayacak.
Evet.
Zaten fidan ondan sonra kendi kökü yolunu bulur. Önemli olan ilk bir iki sene. Şimdi görüyorsunuz daha önceden sürüldü, çapalandı. Toprağımız bu şekilde olması lazım. Fidan dikilecek toprak.
Havalı.
Havalı. Evet, daha önceden sürülmüş, işlenmiş toprağımız görüyorsunuz. Ve araya. Heh.
Evet. Biraz daha açalım. Aslında bunu kepçeyle açarsak ne faydası olur? Özellikle önceden açtığımızda bir yanma gerçekleşecek. Buralara kuru hayvan gübreleriyle karıştırdığımız toprağı alt zemine koyarız.
Evet.
Özellikle fosforlu gübrelerden de bir miktar koyarsak, yani hazır maması ilerleyen devrelerde kök onu bulup faydalanacaktır. Çünkü derin açtığımızda bir uygulama, çünkü bir daha biz onun alt köklerine inemeyiz. Ne yaparsak yapalım inemeyiz.
Şimdi bu kadar yeter.
Bunları da hazırlamış oluruz. Gübreli toprağımızı açtık. Şimdi ben derin açtığımızı farz ediyorum Bülent abi. Şu taşları da atalım içine.
Evet.
Dere taşı yıkanmış taşlardan şöyle bir 4-5 tane atıyoruz. At onların çoğunu. At hepsini. Evet. Biraz şimdi toprak atalım üzerine. Bunu neden yapıyoruz? Tamam. Özellikle değerli izleyenler, kirli ağır topraklarda mutlaka bu işlemleri yapalım. Yani çakıllı, geçirgen bir zemin hazırlayalım. Alttaki kök rahat ilerlesin. Yoksa aksi takdirde fidanımızın kökünde kara su dediğimiz taban suyu bağlayacaktır yağışlarla ve kökünü çürütecektir. Ama bu şekilde taşları koyup üstüne biraz toprak koyup bir drenaj sağlarsak en azından bir kökümüzde kara su bağlaması dediğimiz duran suyu salmış olacağız. Ve böylelikle özellikle kök bölgesi diktiğimiz yerin kuru durmasına dikkat edeceğiz. Sulama yapacaksak da yarım adım dışını sulayacağız. Köklenme buradan başlayacaktır. Yoksa sizin şu bölgeyi, yani şu parmakla gönderdiğim yeri, gösterdiğim yeri sularsanız fidanımızda çürüme meydana gelecektir.
Aynen öyle.
Özellikle Temmuz ayında kurumalar, ani ölümler, geriye dönük ölümler gerçekleşecek.
Aynen öyle. Yani fidanı çukura koyduğumuzda aynen bu şekil. Döndürdüğümüzde kökler hiçbir şekilde yanlara temas etmeyecek. Yani serbest bir şekilde girecek. Ya kök şu şekilde olup dar çukurda bükülme, eğilme yapmayacak. Bu sefer kökler yukarıya doğru olduğu için yukarıya doğru büyüme yapar. Bu da fidanın hızla kurumasına neden olur. Fidan çukurumuza rahat girecek.
Bir de değerli izleyenler, gördüğünüz gibi biraz arazimizden zeminin yüksek olması gerekiyor. Yine demin bahsettiğim drenajla alakalı. Kirli ağır topraklarda kökü sıkar. Bunu sıkmaması için, daha havalı durması için, nemini daha güzel tutması için hafif bir sırt yapıyoruz.
Kökü kara su bağlamasın. Bu çok önemli bir konu. Yani şu anda bahçelerin %50'sinin kuruma sebebi köklerin yazın suyla temas etmesinden kaynaklanan. Yani benim dediğim ana kökler şu bölge suyla teması uzun süre sıcakta 35 derece kalmasıyla birlikte fusarium dediğimiz, fitoptera dediğimiz birçok hastalığa maruz kalıyor. Ve bu arazide bulaştığı zaman da diğer ağaçlarımıza da bu mantari hastalıklar sirayet ediyor ve ağacımızın, fidanımızın kurumasına sebep oluyor. Belki bu ilk yıllarda hissedilmiyor. Daha sonra daha etkin bir şekilde bu hastalıklar oluyor. Bu tabii ki bir arazinin işlenmesiyle alakalı, iki de sulama suyunun kurulumuyla alakalı. Bazıları salma sulama yaparak kök bölgesini tava şekline getiriyor ve buraya da şişirme yapıyor. Bu bölgeyi şişirdiği zaman da bu 30-35 derecelik sıcakta, 40 derecelik sıcakta çaydanlıktaki haşlanmış suyu köküne dökmüş gibi olursunuz. Bu sıcak su bu dokuyu pişirir ve karartır. Bu bölgede irtibat kesildiği zaman yukarıya enerji gitmez. Enerji gitmediği zaman da ani ölümler fidanların Temmuz ve Ağustos ayında yeşilken bir anda ölümüne sebebiyet verir ve bunun zirai mücadelesi yoktur. Tamamen sizin alacağınız kültürel önlemlerle toprak hazırlığıyla alakalıdır. Az önce gösterdiğimiz basit bir yöntem dahi dibine attığımız 4-5 tane 10 tane taş bunun bir nemini geriye doğru alacaktır, aşağıya süzecektir ve ağacımızın şu bölgesinin kuru durması gerekir. Bizim sulamaları en az ilk dikim senesinde 1-2 karış dışından yapmalıyız. Siz merak etmeyin, mutlaka fidanımız nemini bu bölgeden alıp fidanımıza verecektir. Şu saçak köklerden beslenir. Bu saçak köklerden suyunu, nemini alır. Bu bölgeden almaz. Şu saçak köklerden alır. Yani bakın ilk yıl şu fidanın kök kısmına bakın. Yani budadığımız halde neredeyse bir adım dışarıya çıkıyor. Siz bu bölgeyi suladığınızda zaten bu saçak köklerden hem vitaminini alacaktır hem de suyunu alacaktır. Eğer siz bu bölgeyi şişirirseniz tamamen hastalıklara maruz kalacaktır. Tekrar tekrar söylüyorum. Ülkemizde çünkü çok yaygın bir hastalık. Fusarium ve fitoptera hastalığı fidanlarımızı kırıp geçiriyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Hiç merak etmeyin. Bir adım dışını sulayın. Bu ağacımız nemini, suyunu oradan alacaktır ve daha hızlı gelişecektir. Evet Bülent Bey. Tekrar devam edelim.
Devam edelim. Güzel anlattınız. Yani dediğim gibi fidan çukura rahat oturacak. Kökler dışarıya temas etmeyecek kesinlikle.
Harika.
İki, bazı arkadaşlar şey diyor.
Aşı yeri güneye mi gelsin, aşı yeri kuzeye mi gelsin?
Evet, bu konuda da.
Yani fidanda öyle bir şey yok. Bu aşının güneye ve kuzeye gelme olayı biz aşıcılarda var. Biz aşıyı güney tarafına vururuz ki aşı yaparken kuzeyden gelen rüzgarlar aşının tutmasını engellemesin diye.
Oynat.
Soğuk rüzgarlar. Ama bu şekilde büyümüş bir fidanımızın istediğimiz yere
Royal ilaç sağım sonrası daldırma dezenfektanı Mastisin Herba Film, meme başında koruyucu film oluşturarak ineklerinizi mastitise karşı korur. Mastisin Herba Film kullanın, inekleriniz dört memeli kalsın.
Speedfall yaprak gübreleri. Doktor Tarsa güvencesiyle Speedfall yaprak gübreleri farklı ürün yelpazesiyle bitkilerin her döneminde ihtiyaç duyduğu besin elementlerini karşılar. Yapraktan gübrelemeyle bitkilerin verim ve kalite artışına destek sağlar. Speedfall yaprak gübreleri. Farklı ürünler, farklı çözümler. Hiç durmamaktır başarı. Heyecanın hiç bitmemesidir. Hep daha iyi üretmenin gayretidir. Buna inanarak çıktık bu yola. Her gün büyüyerek yol almaya, hayranlık uyandırmaya, aydınlığa, başarıya, hayata, yepyeni başlangıçlara. Başarıya inanan herkese ilham olacağız. Birlikte yükselmenin verdiği güçle dünyada marka olacağız. Biz işini aşkla yapan kocaman bir aileyiz. Agrose.
Geleceğin bir parçası. Ferrari traktör.
Modern dünyanın varlığı bilinçli ve sürdürülebilir tarıma bağlıdır. Sürdürülebilir tarımsa doğru bilgi, doğru metot ve doğru ürünlerin kullanımı ile mümkündür. Doğal kimya olarak bilinçli tarımı yaygınlaştırmak, çiftçilerimizin doğru metot ve ürünlerle minimum alandan maksimum verimi almaları için her bölgenin toprak, bitki ve iklim özelliklerine göre organik, organomineral ve kimyevi gübreler üretiyoruz. Doğal kimya ürünleriyle tarlanız verimli, hasadınız bereketli ve kazancınız bol olsun. Doğer Kimya, kimyamızda tarım var.
Savrukoğlu standart pulluklar, hafif, dayanıklı ve ergonomik yapısı sayesinde tarla ve traktörünüze mükemmel uyum sağlar. 4 inçten 16 inçe kadar ve 2 kulaktan 6 kulağa kadar farklı opsiyonlarıyla maksimum verim, maksimum performans sağlar. Asırlık tecrübesiyle yeni neslin tercihi Savrukoğlu Ziraat.
Royvimin B-Fort, hayvanlarınızda yemden yararlanmaya, daha fazla et ve canlı ağırlık artışına ve genç hayvanlarda gelişmenin hızlanmasına yardımcı olur. Royvimin B-Fort'la besiciliği daha kazançlı hale getirin.
Tarlanızdaki 3 işlemi tek bir makineyle yapmak ister misiniz? Atlas Rotovatör. Tarla trafiğini azaltarak size yakıttan, zamandan ve ekipman yatırımından tasarruf sağlar. Maksimum toprak işleyerek tek seferde tohum yatağı hazırlar. Güçlü ekipman, verimli tarım. Atlas Tarım Makineleri Eskişehir.
İsmim Gökhan Pullu. Gübreyi tanımadığımız için buraya yeni gelen bir gübre. O yüzden tarlamızı böldük. Bir diğer tarafa bildiğimiz gübreyi kullandık. Bir diğer tarafa da mini organik gübreyi kullandık. Şu an için mini organik daha yetişmesine bir ay var ama şu an için önde gidiyor yani. Kürçüye baktığımız zaman, iştahı bulduğumuz zaman yani şu iştah, bu iştahta ve dipte başarıyı yakalamış durumda şu anda. Bilmeyen, tanımayan çiftçi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de gönül rahatlığıyla da tavsiye ederiz.
Minorganik. Yüksek verim Minorganik'le mümkün.
Her sağımdan sonra açık kalan meme başı deliğinden giren bakterilerin ineklerinizi mastitise maruz bırakacağını unutmayın. Mastisin Herbafilm, meme başı derisindeki çatlakları ve yaralanmaları tamir eder, meme başında hem fiziksel hem de biyolojik koruma sağlayan koruyucu bir film oluşturur.
Ünlü Ziraat. Daha ünlüsü yok.
İnekleriniz Mastisin İobar'la 4 memeli kalsın. Royal ilaç kalitesiyle üretilen Mastisin İobar, içeriğinde 5500 ppm iyot oranıyla ineğinizin meme başındaki mastitise neden olabilecek tüm bakteri ve mantarları öldürür. Yüksek kozmetik özellikleri ve içeriğindeki gliserinle çatlakları tamir ederken meme başı derisini de korur.
Solares Güneş Enerji Sistemleri olarak orijinal ve kaliteli ürünlerimizle dilediğiniz lokasyonda her bütçeye uygun anahtar teslim çözümlerimiz, profesyonel ekibimiz ve esnek çalışma imkanımızla güneş enerjisi sistemlerini devletimizin sağladığı avantajlı imkanlarla sunuyoruz. Solares Enerji Sistemleri.
İstediğiniz şey sadece hayvanınızın sağlığına katkı sağlamak ve verimini artırmaksa çözüm Vitamolix. Vitamolix paranızın tam karşılığıdır. Sadece hayvanınıza yararlı maddeler için ödeme yaparsınız. Vitamolix'te gereksiz miktarda mermer tozu bulunmaz. Daha sağlıklı, daha verimli hayvanlar için Vitamolix Ruminant.
Ünlü Ziraat. Daha ünlüsü yok.
Royal ilaç kalitesiyle üretilen Rovita Twin Lamp, gebeliğin son